İskender, neredesin? Ha? Arkanı kollayanlar da yok artık. Ne yapacaksın? Saklanmayacaksın değil mi? Boşuna saklanma. Seni yerin 7 kat altına da girsen, 7 kat üstüne... O nasıl kuş ya? Kuş değil bu. Drago! Drago! Ejderha! Tanrım, Tanrım bana yardım et. Beni ejderhalardan koru. Lütfen bu iblisin ateşine cızbız etme beni. Bir de elindeymişken şu İskender'i hızlıca bulsak. Ha? Lütfen. Ölmek için çok gencim. Ayrıca çok yakışıklıyım. Sesim de çok güzel. Ah. Tanrım yetmedi mi çektiğim çile? Canavarlar, ejderhalar her yerde. Nasıl bir çorap ördüler üzerime. Çıkamıyorum artık düzlüğe. Teşekkür ederim Tanrım. Maria, sen bir başkasın Maria. Maria duyuyor musun? Müzika. Müzik. O taraftan geliyor. Ha? Çok güzel. Bu nasıl bir müzik? Nerede bu çalgıcılar? Ha? Demir müzisyen mi?